Efendim, internet günümüzün vazgeçilmezleri arasında. Şimdi ise en sağlıklı internete nasıl ulaşabiliriz? Yiğitan Bey bizi bilgilendirecek bu konuda. Efendim, nasılsınız öncelikle?
Merhabalar, sizler nasılsınız? İyisiniz umarım.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Yiğitan Özbek, 92 Ankara doğumluyum. Eskişehir'de ikamet ediyorum. Şirketimizin merkezi de Eskişehir'de. Yazılım, e-ticaret, elektronik pazarlama işleriyle uğraşıyorum. 2011 senesinden beri sektördeyim.
Yazılım, e-ticaret son günlerde fazlasıyla revaçta olan dallardan. Nasıl geçiyor bir gününüz kurumsal anlamda? Yoğun bir iş temponuz var.
Yani bir gün 24 saatse biz bunu 48 saat olarak da hani kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü yoğun bir tempo, takdir edersiniz ki. Yaptığımız işte öyle kolay bir iş değil. Arkadaşlar gerçekten bu anlamda Türkiye'nin en iyi ekibiyle çalıştığımı düşünüyorum. Buna rağmen yani çoğu zaman yetiştiremiyoruz işlerimizi.
Ekip arkadaşlarınızdan da bahsettiniz. Onlar da size çok yardımcı oluyorlardır bu hususta. Evet, yoğun bir iş temposu var ama bir o kadar da keyifle yapıyorsunuz işinizi. Nasıl gelişti bu sektöre giriş hikayeniz?
Zaten hani severek yapmadığınız takdirde çok yapılabilecek bir iş olduğunu düşünmüyorum. Çünkü her gün çalışmanız gerekir. Ama severseniz hiçbir gün çalışmanız gerekmez. Her zaman bunu düşünüyoruz. Sıkı sıkıya bağlıyız işimize. Yani iyi ki bu işi yapıyoruz diyoruz her zaman. Bir günümüz yani baktığımızda genelde çalışarak geçiyor. Sabah 7-8, akşam işte gece 12-1, bazı günler 48 saat aralıksız çalıştığımız da oluyor.
Çok uzun bir mesaiden bahsediyoruz.
Evet, evet. Bu sebep.
Ve şu anda da evlerimize çok güzel, sağlıklı, kesintisiz bir internet hizmeti sunuyorsunuz.
Yani amacımız Türkiye'nin güvenilir firmalarını sitemizde buluşturup kendi kombinlediğimiz paketlerle müşterilerimize normal şartlarda, yani piyasa şartlarının altında bir hizmet sağlamak ve satış sonrası destek de aslında bizim müşterilerimizin en önemli nasıl diyeyim opsiyonu, en önemli opsiyonu. Çünkü hiçbir firma, yani bu bizim gibi aracı kuruluşlar satış sonrasında müşteriye bir destek vermiyor. Bu konuda Türkiye'de ilk ve tekiz.
Kesinlikle satış sonrasında firmalara ulaşmakta bazen güçlük çekebiliyoruz. Sizin satış sonrası hizmetleriniz nelerdir?
Yani elit müşteri hizmetleri projemizle müşterimize elit seviyede hizmet veriyoruz. Mesai saatleri arasında yani kendi firmasını hiç aramasına gerek kalmaksızın bizi arayıp müşteri bizim çözebileceğimiz bir problemse bunu çözebiliyor.
Harika. Avantajlı paketlerimizden bahsettik. Bunları biraz daha detaylı bir şekilde izleyicilerimize aktarabilir miyiz?
Tabii ki şimdi şöyle aktarayım. Normalde yani bu genelde Türk halkında toptan fiyatına perakende anlayışı. Biz ilgili firmadan 10 bin, 20 bin gibi büyük rakamlarda abonelik paketleri satın alıp Daha uygun fiyatı satın alıp bunu tekil bir müşteri, yani perakende dediğimiz fiyata müşteriye ulaştırıyoruz. Aslında olay genelde hani halk arasında duyduğumuz tabir, toptan fiyatına perakende. O yüzden diğer firmalar, diğer sitelerden daha ucuz fiyatlara, daha ekonomik fiyatlara hizmet verebiliyoruz.
Aynı zamanda tek bir paket içerisinde birçok alandaki hizmete sahip olabiliyoruz.
Doğrudur. Yani genelde kurumsal büyük firmalar yani bu tip anlaşmalara çok yanaşmıyorlar birbiriyle ama neticede biz A firması, B firması ürünlerini alıp tek bir yerde istediğimiz gibi müşteriye serbest piyasada ulaştırabiliyoruz.
Bunun da kolaylığı mevcut. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.